Arabanın önüne koy.
Bir de kalsın.
Şöyle gelin koyun arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Çantalarınızı, telsizlerimiz, kompozit başlıklarımız, son bir kontrol yapalım arkadaşlar. Tamam. Tamam. Bugün burada Afet İşleri Müdürlüğü olarak e, Sayın e, Başkan Vekilimiz Can Aksoy Bey'in talimatlarıyla İzmir'deki yangınlara müdahil olmak için bir arama kurtarma aracı ve altı personelle beraber yola çıkacağız. İnşallah bu e, yangınlara sağlıklı şekilde ulaşıp müdahil olmaya düşünüyoruz. AFAD'ın emrinde, AFAD'ın görevlendiği yere e, gideceğiz ve e, vatandaşlarımıza, halkımıza e, yardımcı olmaya çalışacağız. Tekrardan İzmir'e çok geçmiş olsun diyoruz. En kısa zamanda inşallah oraya varıp e, vatandaşlarımıza e, yardımcı olmaya düşünüyoruz.